Mesela çevremize baktığımızda işte şeyi görürüz hep. Çocuk çok fazla bir şey talep etmeden her şeyi önüne koymak ya da mesela bütün hayatını çocuk olduktan sonra işte çocuğa göre ayarlamak, organize etmek.
Hı hı. Buna bir örnek herhalde şey olur. Bu sınav zamanı herkes özellikle sınav dönemi bütün sosyal aktivitelerinden vazgeçiyor.
Hı hı.
Yani anneler, babalar.
Evet.
İşte çocuğun sınavı var, işte biz bir yere gidemeyiz.
Hı hı. Misafir kabul etmeyiz.
Tamam da ha, misafir kabul etmeyiz. Yani bu çocuğun sınavı zaten. Ya da çocuğun ödevini yapan anneler, babalar şeklinde.
Hı hı. Yani görev ve sorumluluk çocuğun üzerinden alınıp anne babanın sırtına yüklenilmiştir.
Hı hı, hı hı,
Ve burada da hep söylüyoruz ya sürekli işte çocuğa sorumluluk vermemiz gerekiyor.
hı hı,
Bunlar onundur ve onun yapması gerekiyor. Tabii yaşlara göre çocuklardan beklentilerimiz çok farklı olur. Yani 5 yaşındaki bir çocuğun yatağını düzeltmesini işte tamamen düzeltmesini değil de en azından işte yastığını düzgün koymasını ya da işte çarşafını biraz düzeltmesi ya da toplaması gibi şeyleri bekleyebiliriz.
hı hı. Ya da oyuncaklarını toplaması.
Ama aşırı hoşgörülü ailelerde ki bu yetişkinlikte de bu devam eder.
Hı hı,
Her şeyi onlar için yaparız. Yani işte anne bana su getir, anne bana yemeğimi getir ya da aynı masada oturursunuz ve yemeğin tadına ilk önce siz bakıp aa tuzsuzmuş tuz ekleyeyim falan gibi.
hı hı,
Yani ben bunu isterim, bunu yaparım falan gibi bir hak da çocuğa verilmediği için
hı hı. Şimdi böyle çocuk da ileride evlendiğinde eşine aynı şeyi yapar.
aynı şeyi istiyor.
Bu sefer <laughs> eşte de problem. Yani eşler arasında problem buradan çıkıyor zaten.
Hı hı. Bu tip ailelerde yetiştirilen kişiler eleştirilmedikleri için ve çok böyle ara sıra çok büyük olaylarda sert çıkışlarla karşılaştıkları için eleştiriye çok fazla açık olmayan bireyler olurlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü aşırı bir hoşgörü içerisinde yetiştirildiler ya, bu da eşittir eleştiri yok.
Hı hı.
Yetişkinlik yaşantıları ya da daha ilerleyen yaşlarında işte çok böyle alıngan diyebileceğimiz ya da eleştiriye açık olmayan ya da eleştirildiği zaman çok büyük öfke patlamaları gösteren kişiler olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ve genelde işte ağızlarında şöyle bir şey vardır. Anekdot mu diyeyim artık, ne diyeyim buna? Biz böyle gördük tarzında.
Hı hı. Hı.
Yani işte sen bunları yapman gerekir. Neden diye sorduğunuzda biz böyle gördük denilir genelde.
Evet.
Şimdi bencildirler demem gerekir belki ama bencillik birazcık böyle ağır gelebilir. Sınır olmadığı için ve sorumluluk verilmediği için sorumluluklarının farkında olmazlar. Verilen görevler ya da ödevler konusunda işte sinir, öfke çıkarabilirler.
Hı hı.